UEFA Gençlik Ligi'nde yarı finalde tarihi maç başlıyor. Salzburg Trabzonspor mücadelesi hareketleniyor. Yiğit Kemal ortası, ceza sahası içi şut pozisyonu. Şimdi şut, savunma çıkardı. Kale sahasında çıkardılar. Ömer'in şutunda Salzburg savunması dikkatli. Top bizde. Tek top Alihan'dan. Şimdi bir hata. Araya girdi Ömer. Ömer aradan gönderiyor. Kaleci çıkıyor, kontrol ediyor. Zavisicki kontrol ediyor topu ve bu pozisyonda hakem Salzburg lehine faul kararı verdi. Yüksek bir top ceza sahası içine, bir kafa, tehlikeli geldiler. Çok tehlikeli bir kafa vuruşu. Neyse ki top dışarıda. Pozisyon out'la sonuçlanıyor. Julian Hussauf'un pası John Melberg'e. Melberg'den Baumgartner'e. Baumgartner topu aldı. Geniş alanı yakaladı. Pasını aktardı Brandner'e. Sol kanat Brandner yerde. Karar penaltı. Maalesef karar penaltı. Bu pozisyonda hakem beyaz noktayı gösteriyor. Futbolcularımızın itirazı var. 37. dakika. Sol kanattan etkili geldi Brandner. Şimdi Kaptan Salih o noktada tekrar görelim. Lukic geliyor topa doğru. Lukic vuruyor, kaçırıyor. Kaçırıyor. 39. dakika. Yine penaltı kaçtı. Penaltı böyle kaçtı. Lukic penaltıyı kaçırıyor. İşte Johannes Moser ve Lukic topun gerisindeydi. Lukic'in ortası arka tarafa, kafayla içeriye. Kamara çok iyi hamle. Arda'nın hamlesi mükemmel bir hamle daha. Şimdi kontratak fırsatı Trabzonspor adına. En sağda Yiğit Kemal koşuyor. Sol kanatta Ömer topu aldı. Ömer süratli, savunma karşıladı. Taç. Etkili çıktık ama savunmanın hamlesiyle top dışarıda. İşte az önce yaşananlar. Arda'nın hamlesi savunmada. Yine sabırla paslaşıyorlar kendi yarı alanlarında. Arda girdi araya. Şimdi top Salzburg'da. Çok oyuncuyla geldiler. Kamara ceza alanında. Kamara'nın şutu, top dışarıda. Etkili geldi Salzburg. Abubakar Kamara. Şutu çeken oyuncu.
İyi vuramıyor. Orta alanda çok koşuyoruz bu anlarda. Ömer topu kazandı. 4 oyuncuyla geldik. Orta geldi. Mellberg'in hamlesi. Atağımız devam ediyor. Topuk pası güzel Salih'ten, Yiğit Kemal yerde. Oyun sürdü bir kez daha. Sol kanada Kamara'ya. Eksik yakalandık. 3'e 2 geldiler. Abubakar Kamara. Yerden oynadı Kamara. Ceza sahası içi. Geriye koşmaya çalışıyoruz. Tehlikeli bir pozisyon ve sonrasında uzaklaştırdık topu. Moser o noktadaydı. Alihan'ın mücadelesi 3 oyuncuyla kapattılar. Yine Kamara'nın koşusu var. Kalecimiz tereddüt etti Erol. Erol geliyor ve müdahale ediyor. Çok kritik hamle. İlk anda tereddüt etti ama sonrasında taca göndermeyi başardı topu Erol. Müthiş bir hareket Salih. Pası iyi noktaya. Yiğit Kemal sol ayak şut. Gol! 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 Gol, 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 gol! Bu nasıl bir gol? Salih'in pasında Yiğit Kemal Turan topu filelere gönderiyor. Trabzonspor taraftarları çıldırıyor adeta tribünlerde. Müthiş bir sevinç var. Bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir hareket? Salih'in pası nefis ve sol ayak Yiğit Kemal. Taç atışını kullandı Lukic. Kafayla müdahale. Top bizde. Bakalım çıkabilecek miyiz? Ömer topu mükemmel çıkarttı. Esat'ın önüne. Kaleci çıkıyor. Esat o noktada kalecinin hamlesi. Zavisçitski. Lukic topun gerisinde. Lukic'in ortası. Karambol yaşanıyor. Büyük karambol yaşanıyor. Maalesef top filelerimize gidiyor. Maalesef top filelerimize gidiyor. 85. dakika. Bir birlik beraberlik var. Ön bölgede baskımız sonuç verdi. Şimdi tehlikeli geldik. Sağ ayak sert vuruş. Aa! Aa! Neler oluyor neler? Neler oluyor neler? 89. dakika. Yine nefis bir şut. Yine Trabzon taraftarı ayakta. Neler oluyor bu maçta? 89. dakika.
İnanılmaz bir sevinç. Tarihi görüntüler bunlar, tarihi. Tüm hatlarıyla ilerideler. 90+4 kaleleri boş. Kafa vuruşu geldi ve top dışarıda. Kale vuruşunu kullanacağız. Trabzonspor finalde. Trabzonspor finalde. Tarih yazılıyor. Tarih Nyon'da yazılıyor. Tarih İsviçre'de yazılıyor. Trabzon'un çocukları finalde. Türkiye'nin çocukları finalde.
Evet, Trabzonspor gençlerin büyük başarısı. Kaya abi yıllardır hep üzerinde durdu. Trabzonspor ve özü dedi, yapısı dedi, geçmişi dedi. İşte oradan çıkan, şampiyonluklar kazanan, efsaneler yetiştiren Trabzonspor'un ocağı, o gençlik kulübü yapısı dün finale yükseldi. Salzburg'u 1-0 mağlup etti, 2-1 mağlup etti. Pazartesi 28 Nisan'ı bekliyoruz. Saat 19 TRT Spor Avrupa Şampiyonluğu maçı Trabzonspor Barcelona mücadelesi.
Bu maç kaçmaz.
Kaya abiye şöyle bir sözü bırakalım o dünkü güzel görüntüler eşliğinde.
Ya harika tabii genç çocuk.
Altını çizdim, siz hep belirttiniz.
Genç çocuklar potansiyel var. Ben hep bundan bahsediyorum. Potansiyeli kullanabilmek, kullanmak için bilgi şart. Bilgi, zaman, sabır, işte bunların hepsi üst üste gelecek. Yani Trabzonspor'un o efsane takımının 1986'dan sonra yaptığı her hamle boşa. Hep hikaye geçici. Hep derim yani, hadi şampiyon oldun ne olacak? Sonra 2 sene sonra aynı şeyleri konuşacaksın. Kalıcı başarıyı yaratman, kalıcı başarı ve geliri yaratman için Trabzonspor'un değil, Türkiye'nin de buna dönmesi lazım. Bunu ben uydurmuyorum. Yani gördün işte, Şampiyonlar Ligi'ni biz veriyoruz. Avrupa Ligi'ni biz veriyoruz. Oynayan bütün takımlarda 18, 19, 20 yaşında belli ki 2-3 tane, 4 tane yıldızı var. Hani bir iki tane takım dışında. Gerisi hep alttan gelen o yani. Bunu zaten maddi olarak efor da edemez kimse. Bunu ben uydurmuyorum. Bütün dünya bunu yapıyor. Sen de bunu yapacaksın. Al işte demin Dursun Bek, Sayın Dursun Özbek anlatıyor. 16 milyar borç. 272 milyon euro gelir elde ettim diyor 2024'te. Tamam mı? Düşünsene. 500'de borç var. 500'de harca 1 milyar euro harcamışsın. Elde var ne var? Türkiye şampiyonluğu. Avrupa'da yoksun. Ha, 1 milyar euro harcamış. Kendi ağzıyla söyledi bana. Ben söylemedim. Şimdi söylüyor. Yok öyle yapacağız da Florya'yı sattık da falan. Tamam, bu konu çok geniş bir konu. Daha sonra konuşuruz ama.
Tabii.
Yani maketten proje gösteriyor bana. Yok kadınlara bunu hazırladım da bilmem ne falan filan. Yok kardeşim, yani bunun sonu yok. Sürdürülemez bir sistem. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. İnşallah örnek olur. Başlarında doğru bir teknik adam var. Bu işleri iyi bilen, altyapısından yetişmiş Trabzonlu. Mutlaka gençlere çok önem vereceğini tahmin ediyorum. Zaman bırakın. Zamanla bu gençler tekrardan o efsane Trabzonspor'u seyredilir ve konuşulur hale getirecektir. Göreceksiniz. Herkes sizin peşinizden gelecek.
Yine duyuyorum mesela inşallah maşallah diyoruz hani şöyle olur böyle olur. Eskiye dönmez. Yeni dönemde Beşiktaş Kulübü Başkanı'nın işte pahalı transferler yapmaması gerektiği falan, zamanla sabırla bu işlerin düzelmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine duyuyorum. Yine harika bir santrfor alacağım. Uçacak, kaçacak şöyle falan. Ya yok kardeşim ya, günü kurtarıyorsun. Yani dolayısıyla bu doğru iştir. Keyifle seyrediyoruz. Harika çocuklar. Bir kere o kadar içten oynuyorlar ki. O kadar isteyerek.
O kadar motiveler ki.
Tabii yani o oynadıkları oyundan zevk alıyorlar. Oyun bitmesini istiyorlar.
Evet.
O çok keyifli.
Bu turnuvanın hep böyle haftalık devam etmesini ister gibiler.
Zaten buydu ya. 1974'te kaç yaşında işte Şenol Güneş 20 yaşında. Kadir Necati, Cemil Turgay, Ali Kemal abiler falan. Hepsi 19-20. Evet. Onlar bu yaşlardaydılar efsaneyi yarattıkları zaman. 50 sene evvel buydu zaten. Olması gereken bu. Dünya bunu yapıyor. Ben uydurmadım. Bunu sadece ben dile getiriyorum. Ötekilerin yaptığını yanlış oldu. Ya şu Fenerbahçe'ye bakın. Düştüğü duruma bakın Allah aşkına.
Galatasaray Trabzonspor güzel bir final. Türkiye Kupası finali.
Şahane. Yani büyük ihtimalle favori Galatasaray ama Trabzonspor alırsa da bu seneyi kurtarır.
Fatih Hoca'nın Trabzonspor'u Gaziantep'te oynanacak.
Bu seneyi kurtarır ama düşünceyi değiştirir mi onu göreceğiz.
İşte bu gençlerle birlikte almak, görmek, oynatmak
İnşallah. Ben bu gençler ilk 32 bin kişiye oynadı Avni Aker'de. İlk lafım ne oldu? Bu dedim sana örnek olur mu? Ders olur mu? Avni Aker Trabzon bunu istiyor. Trabzonspor taraftarı.
istiyor.
Her sene yeni al, 3 tane 5 tane gönder, bir 5 daha getir. Artık Trabzonspor'un kim geliyor kim gidiyor bilmiyorum yani. O arada bir gelen bir daha geliyor falan. Hala Nwakaeme falan diyorlar mesela. Ne Nwakaeme mi kaldı abi?
Elinden geleni yapıyor Kaya abi.
Ya elinden geleni yapma da bedava da yapmıyor. Para alıyor çuvalla. Yani bugün bizim Fener, Galatasaray, Beşiktaş için konuştuğumuz mali tablo Trabzonspor için de geçerli.
Her şeyin bir karşılığı var.
Al işte onun da kaç 1 milyar mı borcu çıkmış? 1 milyar mı? 10 milyar mı? 10 milyar ya.
Sayılara çok hakim değilim.